Yetenekli Hanımlardan herkese merhaba. Pişerken asla yayılma, dağılma yapmayan, mis gibi tereyağı kokusuyla ağızda kıyır kıyır dağılan elmalı kurabiye tarifi paylaşacağım. Bunun için üç tane iri boy elmayı rendenin iri tarafıyla rendeledim ve tavaya aldım. Üzerine bir su bardağı toz şeker ekledikten sonra elmalar suyunu salıp iyice çekene kadar kavuruyorum. Elmalar istediğim kıvama geldi. Şimdi yarım su bardağı ceviz, bir tatlı kaşığı tarçın ekliyorum ve iyice karıştırıyorum. İç harcım artık hazır. Bunu bir kenarda soğumaya bırakıyorum. İç harcım soğurken kurabiyenin hamurunu hazırlıyorum. Bunun için yüz elli gram oda sıcaklığında iyice yumuşamış ama tamamen erimemiş tereyağı kullanıyorum. Bu kısmı çok önemli. Kesinlikle çok yumuşak ama asla tam olarak erimemiş olması gerekiyor. Buna dikkat ederseniz kurabiyeniz gerçekten çok güzel bir kıvamda olacaktır. Üzerine bir adet yumurta, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı da sıvı yağ ekledim ve iyice karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra unu ekliyorum. Ben toplamda beş su bardağı un kullandım. Ama bütün hamur işlerinde olduğu gibi unu kontrollü eklemekte fayda var. E, mutlaka beş su bardağını birden kullanmayın. E, bir su bardağı pudra şekeri, bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozunu da ekledikten sonra önce bir spatula yardımıyla iyice karıştırıyorum. Bu arada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olarak beğeni ve yorum yaparak destekte bulunabilirsiniz. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Spatula ile iyice karıştırdıktan sonra artık elimle yoğurmaya devam ediyorum. Ee, kullandığım bütün malzemeleri miktarlarıyla beraber altta açıklamalar kısmına yazıyorum. Malzeme listesine oradan ulaşabilirsiniz. Kullandığım ölçülere beş su bardağı un tam denk geliyor. Ama dediğim gibi her bardağın doluluk oranı, kullanılan unun markası, kalitesi un alma oranını etkileyeceği için eğer çok cıvık olursa hamurunuz bir iki yemek kaşığı un ilavesi yapabilirsiniz. Şöyle hamurumu yoğurdum, güzelce kıvama geldi. Şöyle tezgahın üzerinde de bir toparlıyorum. Hamuru dört eşit bezeye ayırıyorum ilk etapta. Bezeleri hazırladıktan sonra her bezeyi tek tek açarak kurabiyelere şekil vereceğim. Hamuru açarken altına ve üzerine çok hafif un serpiştirerek açıyorum. Asla bu e, kurabiyenin tadını, kıvamını etkilemiyor. Sadece çok daha kolay açmamızı sağlıyor. Size de bu şekilde tavsiye ederim. Ama çok fazla değil. Şöyle çok az bir miktar un eklemesi yapabilirsiniz. Şöyle iyice açtıktan sonra elimle kenarlarını bir düzleştirerek kesmeye başlıyorum. Açtığım bezeyi sekiz parçaya bölüyorum. Ve her parçanın uç kısmına gelecek şekilde birer tatlı kaşığı hazırlamış olduğum elmalı iç harçtan yerleştiriyorum.
Bütün parçalara elmalı harcı yerleştirdikten sonra uç kısmından başlayarak rulo şeklinde sarıyorum. Bütün kurabiyeleri bu şekilde sardıktan sonra yağlı kağıt serilmiş bir fırın tepsisinin içerisine yerleştiriyorum. Kurabiyeleri hazırladım. Şimdi tepsiye yerleştiriyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yirmi yirmi beş dakika kadar pişiriyorum. Ama her fırının ısısı farklı olacağı için pişirme süresinde farklılıklar gösterebilir. Bunu anlamanın en güzel yanı, kurabiyeler hafiften rengini değiştirmeye başladığında artık fırından alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kurabiyelerim pişti ve iyice soğuttum. Şimdi servis tabağına alıyorum. Ee, çok fazla renginin kızarmaması gerekiyor. Eğer çok kızartırsanız çok kuru ve sert kurabiyeler olur. Şöyle bölerek içinde göstermek istiyorum. Tüm püf noktalarına uyarsanız gerçekten çok lezzetli kurabiyeler hazırlamış olursunuz. Ee, kurabiyeler iyice soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri serpiyoruz. Sıcakken serpersek erime yapabilir. O yüzden iyice soğuduktan sonra bolca pudra şekeri serpip servise hazırlıyorum. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.